Evet, herkesin aklında aynı soru. Buraya nasıl geldik? Hadi iki gün önceye dönelim ve buraya nasıl geldiğimizi öğrenelim.
Hola, selamünaleyküm. Bugün Antalya'da Gençlik Kampları'nın bir liderlik kampı var. Oraya gideceğim. Şimdi sırta çanta yükledik. Gidiyoruz. Yarım saatlik bir yolum kalmıştı. Hadi gidelim. Yolculuk şimdilik iyi gidiyor. Yani iki üç saat uyuyabildim diyebilirim. Ve şu anda sekiz saatim daha var. <laughs> Bakalım nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Gözlerim uykulu ama fena da değilim yani. Hadi bakalım, inşallah devam edelim. İkinci kez dinleme molasına geçtik. Antalya'ya yaklaşık nereden baksanız bir saatimiz, bir buçuk saatimiz kaldı. Ah, yolculuk fena değil. Ben iyi gidiyorumu düşünüyorum. Çok yorgun hissetmiyorum yani. Dağlar, şeyler falan güzel. Şimdi Antalya Otogarı'na vardık.
Terminal girişindeki taksi durağına.
on iki saatlik bir yolculuğun ardından sonunda yani yapacak bir şey yok. Servisimize doğru gidiyoruz. Oradan da kamp alanına geçeceğiz. Hadi bakalım. Ben de bir yardım alıp geçelim. Hadi gidelim. Geldik, kayıt olmak için girdik ama önce yemek yiyip sonrasında e, kayıt olacağız. Liderler bizlere bilgilendirme verdi. <laughs> Kamp içinde çok fazla çekim yapamayabilirim ama onun dışında güzel şeyler çıkartabileceğime inanıyorum. Yemeği yedik. Şimdi bir çay içelim dedik. Birazdan kayıt olmak için oraya geçeceğiz. Kamp kayıtlarımızı yaptık. Elime numaramı yazdım. otuz sekiz. <laughs> Seninki kaç kardeş?
elli altı.
elli altı.
yirmi numara kimler var?
Şimdi bize kitap verdi, el kitabı verdiler, yorgan, çarşaf falan verdiler. Size onu göstereceğim şimdi. Kamp kitabı böyle bir şey verdiler. Benim çok hoşuma gitti ya. Ama not defteri gibi böyle. Çarşaf, battaniye. Güzel. Şimdi kampların tanıtımı ile ilgili böyle bir ufak bir gezi yapıldı. Oryantasyon. Şimdi eşyalarımızı falan aldık. Odalarımıza doğru gideceğiz. Ben otuz sekiz numarada odadayım. Gidiyoruz bakalım. <laughs> Oda numaramıza geldik. Bakalım içeride kimse var mı? İçeri girip bakacağız. Evet, şimdi biraz ufaktan bir oda turu yapalım. İki tane ranzamız var. Şurada ben kalıyorum. Daha yeni arkadaşlar, bizden önceki arkadaşlar gelmiş.
Evet, kapmışlar aşağıda.
<laughs> Bizden önce gelmişler ve kapmışlar. Dolaplarımız var. Şurası bana ait ama bilemiyorum. Şurada tuvalet banyo var. Fena değil aslında, güzel. Duşakabin var. Genelde ısıtıcıyla oluyor buradaki şeyler. Lavabo falan güzel. Klasik oda işte.
Odayı keşfettiğimize göre şimdi de biraz kamp alanını keşfedelim. Etrafta bir sürü bungalov evlerden var. İleride bir tane cami gördüm. Futbol sahası, tenis sahası. Oraları göstereceğim size. Gördüğünüz gibi etrafta bir sürü bungalov evlerden var. Şurada bir tane cami var. Oraya gideceğim, bakacağım. Onun dışında etrafı keşfedeceğim. Şimdi ilk yerimiz olan camiye geldik. Hem camiyi göstereyim size hem de ne var ne yok içine bakalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip içeri girelim. Herkes yatıyor. Mükemmel. Hadi namaz kılalım işte. Plaj voleybol oynayabilecek yer. Etrafı gördüğünüz üzere ormanlık alanı. Burası Survivor Parkı. Survivor alanı. Böyle gidiyor uzunlamasına. Burası tırmanma alanı. Şuradan tırmanıyorlar. Gördüğünüz gibi üzere şu üst taraflarda da yürümek için böyle savunma şeyi için yapmışlar. Şimdilik bir tane çay aldık. Oturuyoruz. <laughs> Futbol sahası. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet de mini golfümüz var.
Ben sana unutmayacağım.
Gençlik kampının böyle bir sürü şey ekmişler sağ olsunlar.
Sivaslı Enes e,
Güzel ya, ben beğendim bayağı. Kardeşim bunun ismi neydi? Kudret Narı değil mi?
e, neydi o?
Şimdi Kudret Narı'ndan bir tane bakalım şöyle.
O patladı. Onlar fesleğen ortada, ortada duranlar.
Değişik bir şey tadı var ya. Aa, hop şöyle aldık.
En altta biber şey vardı işte, kavun vardı, kavun bitti.
Çok bir şey yok ki böyle, ne tatlı ne ekşi. Çok bir şey yok diyor.
Ondan sonra sağ taraftaki olanlar, o
Değişik bir tadı.
Pek bir tadı yok.
çiçek açanlar bamya.
Aynen. Bugünkü menümüzde yemekler çeşitimiz çok. Makarnamız var, salata var. Kürdan kebabının biraz büyüğü, çorba ve sütlaç. Yemeği yedik ve birkaç konuşmadan sonra, sohbetten sonra konferans alanına geldik. Muhtemelen bilgilendirme yapacaklar. Ondan sonra bakalım ne olacak.
Gençlik Yaz Okulları Uluslararası
Şu anda bölümler belli oldu. Şimdi herkes dağılıyor. Benim bölümde tiyatro olduğu için konferans salonunda olacakmışız. Şimdi öne geçeceğim. Bakalım oraya gidelim. Şimdi grup toplantımız bitti. Birazdan dağılacağız. Grup oluşturduk. Grubuna dahil olacağız. Ardından saat on bir buçukta kesin sessizlik var. Şimdi ufaktan bir hava alacağız. Yürüyüş yapacağız. Ardından odalarımıza geçip yatacağız. Dinleneceğiz. Çünkü bayağı uzun ve yorucu bir gündü bizim için. Hayırlı sabahlar, günaydın. Daha sabah altıyı kırk beş geçiyor saat. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi fena değil. Sabah gece geç yattık biraz. Saat on bir buçuk falan herkes yerine geçti. Şimdi yedide sporumuz var. Spora gidiyoruz. Hadi gidelim.
C C C C C C. Gel hocam gel. C C C. Muhammed, memnun oldum. Taş, kağıt, makas. Ben C C C C. <laughs> Şimdi şöyle oldu olaylar. Ben kazandım, yerime geçtim. Öncelikle civciv olarak başlıyoruz. Sonrasında kediye geçiyoruz. Taş, kağıt, makas oynayarak. Taş, kağıt, makasta oradaki insanlarla tanışıp ismini soruyoruz. Her seferinde böyle yapa yapa en son kartal yerine geliyoruz. Bir saatten sonra kartala. Kartalda da taş, kağıt, makasla birbiriyle buluşup tanışıyoruz. Ardından onu da yenersek yerimize geçiyoruz. Şu anda oradaki arkadaşlar devam ediyor. Buradaki arkadaşlar kazandı. Göstereyim. Güzel. Şu anda geziyoruz. Gruplar oluşturacağız. Geçen seferki oynadığımız gibi.
üç, altı, üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Kahvaltı için çıkıyoruz. Önce oyunumuzu oynadık. Ya vlog çekmek ne kadar zor iş kardeşim ya. Herkes bakıyor falan böyle.
Şey alsana eline.
<laughs> Ya tripodumu unutmuşum ya. Tripodum vardı. Erken çıktık öyle kaldı. Neyse. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Kahvaltıdan sonra etkinlikler olacak. Sabah dediğim gibi altı buçukta kalktık. yedide herkes toplandı. Toplanma alanında spor falan yaptık. Etkinlikler yaptık. sekiz buçukta kahvaltımız var. Sonrasında etkinlikler başlayacak. Biz de oraya doğru gidiyoruz. Kahvaltı için geldik. Kahvaltımızda salatalık, domates, peynir, zeytin, siyah zeytin, yeşil zeytin, tereyağı, bal, milföy hamuru, çay ve su var. Elimizde defter, bir yerde suyla. Şimdi toplantı salonuna geçiyoruz. Bizim bölümümüz burada toplantığı için buraya geçeceğiz.
Kalmış.
Ortalamayı Ömer Ömer hallediyor.
Ben de ben de Ömer.
Tamam.
Ortalamayı hemen yapalım mı şu anda? Ben iki yıldır buradayım.
Ben şimdi yapacağım. Ha tamam.
Şimdi grup şeyini belirledik. İçeri doğru gidiyoruz.
Abi önemli değil. Herkes bir takla atması lazım.
<laughs> Ee, bayağı kalabalık.
Nasıl attığın önemli değil.
Yani nereden baktığına bağlı.
Ben oradan bakmıyorum.
Şimdi molaya çıktık, bir on beş dakikalık molaya. Onun dışında sizlere bahsetmek istediğim şeyler var. Gayet güzel gidiyor şu anda program. Tiyatro grubunda olduğum için mesela bugün iki gruba ayrıldık bu derste. İki grupta ilkelerden bahsettik. Sonrasında akrostiş şiir yazdık. Genel olarak beklentilerimizden bahsettik. Dikkatimi çeken şeylerden birisi, hoşuma giden şeylerden birisi şuydu. Gruplaşma olmadan gruplaşmak veya ortamı dinleyebilir hale getirebilmek için elleri havaya kaldırmak gibi şeyler vardı. Ve ben bir öğretmen olarak bunları uygulamak istiyorum. Cidden güzel şeyler <laughs> düşününce. E, heyecanlıyım bu konuda. Kendi buradaki öğrendiklerimi kendi okuduğum okulda, kendi öğretmenlik yaptığım yerde uygulamak istiyorum. İnşallah devam eder diyorum ya. Şu anda birkaç dakikamız kaldı. Onun dışında devam edeceğiz.
Eğitimimiz bittikten sonra yemek yemeye geldik. Menüde tavuk pilav, salatalık, tavuğun domates çorbası var. Yanına bir tane ayran verdiler. Hadi afiyet olsun.
Dörde gidin, beşe gitmeyin, dörde gidin.
İp tutuldu mu? İp
Vallahi. Bir. Sen de gel, seni bekliyorum.
Nasıl taktikler var ya? Çok güzel gidiyor.
İleriye bakma.
Çok iyi.
Hocam ben şuradan bir kat. Ben buraya geliyorum. Orada çok dolandırıyorsun. Biraz da Hey hey, buraya geliyorum değil mi?
El ele tutuşun, ipi salın.
Hocam öyle bir şey yapalım ya.
Uygun bu.
Şimdiki oyunumuzda ise bize hocalarımız kaç tane betten ve oyun hamurundan malzeme verdi. Onlarla beraber ve ekstradan odunlarla beraber bir şeyler toplayacağız. Ardından bu odunlarla birleştirip kule yapacağız. En uzun kule yapan kazanacak. Şimdi ben eşya alamaya çıktım. Onlara bakıyorum. Ee, bulabildikçe göstereceğim. Kaç arkadaşlar bulduklarımız. Şimdi arkadaşlar da
Acaba içeride mi yapsak?
Nerede yapalım kanki? Masada mı?
Bence içeride yapalım ki taşıması, şimdi taşırken e, kırılmasın.
Yeni mangalımız hayırlı olsun, malzemeler çıkarttık. Halat, koli vardı, kozalak.
Son altı dakika.
Çok güzel gidiyor. Anda ekipler büyük bir şekilde tavana değdirmeye çalışıyor. Karşı grubun <laughs> anısı da bu şekilde. Tabi ortalık biraz kirlendiği için temizlik de yapıyoruz. Kolay gelsin kardeşim, çalışın.
Tamam, bekle, bekle.
Hayır hayır.
Geri sayımdan sonra herkes elini çekiyor. on,
dokuz, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Kapları bu arada bence orada kalabilir. Bunu da şimdi eğer dokununca bozulacaksa dokunmayalım ama kapının girişinde sola koyarsak.
Buradaki oyunumuz ise bir tane herkesin seçtiği dört tane özellik var ve bu ortak özelliklere sahip dört tane nesneyi bizim bilebileceğimiz şekilde yapacağız. Plastik deyip şey yaptım bunu. Bence bunu bardak şey, bence bardakla şey yapalım.
Bardak koyalım. Bardak, Bardak koyalım.
Bardakla yap. Aynen, ikisini birleştir.
Diğerini de sabitlesek daha mantıklı.
Tamam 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 bırak bırak bırak.
Tamam tamam. Dördüncü yerine koyacağız. Bir, iki.
Kanka dört oluyor zaten.
Nasıl dört oluyor?
Sen say.
Bir, iki, bir de şey üç oluyor.
Kullanmadığınız nesneleri kenara ayırın ki neye bakacaklarını bilsinler.
Tamam hocam. Biz şu anda ayarlayamadık. Bir şey soracağım.
Evet.
Kozalak var, dünya var, müzik aleti var.
Bak burada
Kanka bu ne incir, incir mi?
Bir şey soracağım.
Büyüklük kıssası değil mi?
Kanka bence ağaç ağaçtan düşen şeyler mi?
Aa, hayır.
Yuvarlak gibi değil mi?
Doğa yaşlı şey dünyamızda şey.
Tema olacak ya, nasıl yapacağız onu?
Evet, evet. Dünyayı koyduklarına göre dünyada az olan bir şey.
Nasıl yapabiliriz?
Arkadaşlar burada iki tane şey var.
Bu farklı bir şey ya.
Bu var.
Neremiş?
Bir de şu var.
Ama ikisi nasıl olacak onu anlamadım ben şu anda.
Buraya bir su koymuşlar ama hani su.
Mı?
Bence burası ne biliyor musun?
Bankamatik.
Hayır, burası direkt kamp şeyi.
En sevdiğim.
Bence burası direkt bank şey.
<laughs> İban'ı alalım mı bunu?
Fotoğrafını çek de fotoğrafını çek de. Ortak bir şekilde karar kılarak fikirlerimizi beyan ettik. Ömer arkadaşımın da belirttiği gibi yani farklılıklarımızı yine bir ortak paydada buluşturmaya gayret ettik. Bu şekilde bence aktif bir çalışma.
<laughs> Sonunda benim de oldu. Kamp lideri adayı Muhammed Yılmaz Sivas. Mükemmel ya sonunda. Programımız bitti, şimdi yemekhaneye gideceğiz. Yemekhaneden sonra programımız ne Sayın Hocam?
Gece etkinliği ile ilgili bir çalışma yapacağız.
He, sonrasında bilmiyoruz, bakacağız. Yemeği yedik. Şimdi saatlik bir molamız var. Bir saatin sonunda tiyatro salonunda, konferans salonunda buluşacağız. Bize liderlerimiz bir oyun, bir gösteri ve müzik etkinliği yapacak. O zamana kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Kader satılıyor, iyisini alalım.
Ya tövbe eder, iman edersiniz ya da güme gidersiniz.
Dün akşam videoyu kapatmayı unuttum muhtemelen. O yüzden şimdi biraz bilgilendirme yapacağım. Dün gece toplantı yaptık. Ardından da genel bir değerlendirme yaptık. E, atıştırmalıklar yedikten sonra yine aynı şekilde sabah sporu için kalktık erkenden. yediye beş kala sabah sporumuz olacak. En geç orada olmamız gerekiyor. O yüzden şimdiden uyandım. Size de gün batımını göstereyim dedim. Gün doğumunu pardon. Onun dışında güzel. Sıkıntımız yok.